Günden sürgülü.
Evet. Kayıttayız.
Şimdi rakibi dövme vakti.
Dövmemi parçalam.
Kanka inşallah bizi parçalamaz. <clears throat> Benim,
Kankam bence gayet iyi oynuyoruz şu an. Baksana adamları. Bir de
benim levelim 9, seninki 7. Ay. Ay. Dur profiline bakayım nereye ne yapmışsın. Öldürme ölme 0.43 mü? Ne? Ay. Ay. Karşılaşma bulundu Alican 6 F4 at.
ben doğru muyum?
Ayağında takunya. Fiki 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 fik. Takır tukur ediyor. Fiki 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 fik. İste duman altında. Fiki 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 fik. Vermem o gidiyor. Fiki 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 fik. <laughs>
Elif yiyeceğiz oğlum, çok güzel söyledin. Aynısı gibi yaptın. Şimdi ne yapacağız amına koyayım?
Telif kesin yeriz ya. Fiki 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 fik. Telif sahibi fiki fik.
Oğlum şey çok komik ya. Bu R-Rain var ya. Kıyma sesinden telif yemiş amına koyayım.
Neydi?
Kıyma sesinden. Kıyma pişiriyor tamam mı?
Oha.
<laughs> Videoda. Kankam buna telif gelmiş amına koyayım.
Pişirmeyecek kardeş. <laughs> Saçma.
Hazreti Yasuo da çok iyi. Ezan okunuyor. O da <laughs> Allah telif atmış gözüküyor.
Allah telif.
Kankam yine bir tane var şaka gibi. Bu niye böyle oluyor ya bu aralar? İkili gene şeydi.
Bakayım ne tarafa gitmem gerekiyor. Kankam sen düz git, ben sola gidiyorum. Ölme tamam mı kankam?
Direkt sıktı biri. Sağ üst taraftan geliyormuş gibi.
Hiç bir şey kazanıyorum da o ne oluyor?
Kankam ilki geliyor.
Ver coşkuyu.
Verdim kankam. Çok içeri gideceğiz. Şu senin gittiğin mi acaba ya? Yok değil. Ben de ona gideyim.
Şu boşu bulayım.
At kere ananı öpeyim seni.
Hiç hoş bir yere gitmiyorum amına koyayım ya.
Kanka arkamdan yaratık koşuyor benim. <clears throat>
Kankam, senin olduğun taraftan ateş geldi, sen mi ettin?
Ben ettim. Götümü yiyordu yaratık.
Kankam ben bir yere geldim ama bu ne lan?
Ay sokayım geçtiğim her yerde tetikleyici bir şey zombi. Amına koyayım evin içi de zombi dolu. İkinci de benden geliyor. Ne oldu? Aşağıya devam.
Ben de şurayı açayım geçmeden de daha da daralsın. Belki yerini gösterir direkt. E, amına koyayım. Nerede la bu? Anlayamadım hangisi. Yoksa sen orayı açtın diye lokasyonlar mı kayboldu?
Bilmiyorum ki. Amına koyayım ya. Yaratıklar vallahi ben bıktım sizden. Ben sizden razı değilim. Hep de tek ben varmışım gibi beni kovalıyorsunuz.
Kanka aynısına gidelim istersen.
Ha geldim yanımda mısın? Oh hele şükür.
Hı. Zombiymiş.
İçeride iki zombi öldürdüm. Bu ne oğlum?
Siktir. Zehirlendim. Ha, zehir var mı ki üstümde benim? Var.
Greystone kasabası göründü yeri.
Bana mı vurdun? Öldüm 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 öldüm. Sen mi vurdun?
Niye öldün lan sen? Hayır.
Kanka sen öldürdün. Yok lan.
Hayır kanka.
Dikenli çelenk kim oğlum? Oyuncu ok vurdu. Okla vurdu. Az siktir.
Tebrik ederim kanka. İkimizi de öldürdüm.
Şaka gibi.
Arkadaşı can götünden tebrik ediyorum.
Nereden vurdun bile anlamadım. Yay da güzel silahlı aslında Aliş.
Sessiz.
Ona da bakarız açılırsa eğer. Sardı bu arada oyun beni Aliş.
Güzel güzel.
Aa, Android Studio'yu açtım yanlışlıkla amına koyayım bir dakika. Bu ne? Yeni silah geldi. Kan senedi geldi. Etkinlik puanı geldi. Hazır verdim. Kanka yandan baksana sadece Steam'de mi satılıyor bu oyun diye.
Xbox'ta var mıdır acaba?
Bizim bir kişiye daha aldırmak gerek.
Daha rahat dayak yeriz.
<laughs> Ya da boş ver ikimiz oynayak ya.
Hunt, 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 hunt. Hunt Showdown yazamıyorum. Hunt.
Bu sabah uyandım biraz video izleyeyim dedim. Oy.
Bizi ne videolar izlediğini iyi biliriz kardeş.
Şey bir tane nasıl diyeyim sana şey yapıyorlar. Bu Eldrain'in resmini gösteriyorlar. Bunu tanıyor musun diyoruz. Çocuk diyor ki Elrain, Elrain diye böyle aksanlı söylüyor.
Ha,
<laughs> Elrain de oh yeah motherfucker falan diye izliyor videoyu. Nerelisin diyor.
diğer oyun.
<laughs> Çankırı mı diyor. Çanakkale mi ne diyor.
Alt F4.
Siktir gelmeyecek benim oyun herhalde.
Alt F4.
Dur bakayım bir. Belki azıcık senden sonra geliyor kanka birazcık bekleyince.
Şimdi de ısrarla gelmez ama. Hadi kardeş yapma şunu amına koyayım. Aç işte ya.
Gelmeyecek kanka.
Gelmeyecek Gülcan. Sikeceğim böyle saçma işi ya.
İnşallah. Sen gelmeden başlamaz.
Umarım.
Bu çok yakınımda var bir tane.
Kanka direkt Hunt Showdown'u Google'a yazıp da baksan olan platformları gösteriyor direkt.
Kanka başladım. Biri cidden çok yakında lan, şaka gibi.
Belki direkt boss'u bulacaksın.
Ya şimdi ben bu...
Attığım bıçakları geri alabilecek misin? Hafif soldaki daha mı yakında acaba? Ben mi yanlış gördüm? Ya amına koyayım şekil şukul yapacağını hadi oyuna geç ya. Siktimin oyunu sinir ediyor girerken. Kanka oyun ekranında diyor ki Alihan diyor diri diyor. Diriymişsin kankam.
Kanka ben zaten gayet diri bir insanım. Taş gibi adamım ya. Karta çalmadık da Allah'a şükür. Aslında ok tam benlik abi. Ben çok güzel ok oynarım gibi duruyor.
Kanka çok yavaş bir oyun bu. Hızlı gitmeyeceğiz bunda. Böyle savaşlarda falan. Sakin sakin tatlı tatlı. Ona göre ilerlemek lazım. Diğer oyuncular beklenmiyor amına koyayım. Bir ben giremedim hadi. Ya da şükür amına koyayım. Hayır hayır hiç hoş olmadı. Aynen harika. İzzeti itibarını sikeyim ben senin yaratık yere ya.
Ses geldi. Sen mi yaptın?
Kanka fight dönüyor. Kankam haritanı güncelledim.
Koşalım istersen.
Gel gel.
Şurada biri mi yürüyor? Ben mi yanlış gördüm bunu? Çatışma olduğu tarafa mı gideceğiz?
Aynen. Belki de hızlı eksiltme yaparız.
Bizim demin takıldığımız yer değil mi bura?
Galiba. Hatırlamıyorum ki o kadar uzun yok. 15 megabayt falan benim hafızam.
Kankam çok o orası gibi duruyor.
Kanka bunlar boss'la dövüşüyor ben sana diyeyim.
Muhtemel. Gördüm adamı. Gördüm adamı kankam. Sıksam vurabilir miyim? Ne dersin?
Kanka bilmiyorum. Bence yaklaş. Yaklaş, riske atma. Hazırlanmasın. Hazırlıksız vurmak daha iyidir.
Gördün mü sen benim nerede olduğumu?
Gördüm.
Kankam adam şu aşağı tarafta ileride. De burada da zombi var. Ne yapsam? Zombiyi bıçaklasam mı hemen?
Kankam bana doğru gelebiliyor mu?
Harga var amına koyayım.
Aa,
Zombiyi.
zombiymiş adam gördüm zannettim. Kanka sessiz sessiz gelirsin.
Adam ileride bu arada.
Sessiz sessiz gelirsin bana doğru gel. Kanka bunlar boss'u dövüyor evet. Bence öyle.
Düştü biri sanırım.
Biri düştü sanki aynen.
Ayağa kalkıp gelsem mi yanına? Action'dan duyamazlar bence. Hı?
Sen bilirsin kanka. Zombi. Şuradan gireceğiz içeri ön tarafını.
Adam daha ilerideydi bu arada, bilgin olsun.
Tamam kankam. Seni bekliyorum. Ayak sesi geliyor. Kapı var kapalı. Yemeyeceğim ya şu an ama koy koy koy.
Ama yersin de sonra çayla versem sana. Sonra kısır.
Tamam sonra bakarım.
Tamam, sonra vereyim.
Cam falan yok mu ya buralarda? Şu küçük kapıyı açayım mı?
Kanka içeride büyük fight dönüyor.
Ha, buradan giriyor. Açıyorum.
Aç bakayım.
Açılmıyor.
Önümüzde, önümüzde. Yan tarafta şu an. Geliyor. Kanka dışarıdan gelenler var. Misafirlerimiz var. Alt katta gördüm. Düştü bir. Kapıyı açtı.
Aliş, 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 Aliş.
Dikkat et.
Aliş. Öldüm, öldüm. Sıktım, öldüm. Üst katta sağda hemen. Kapının orada. O daha yüksek vurdu. Adamı vurmuş muyum ben? Benim ölüm bu. Adamı vurmuşum, o da beni mi vurmuş yoksa? Ölmüş kanka o yerde adam.
Nerede gördün?
Aha ya, ölüsü orada ya. Yerdekini görmüyor musun adamın? Şu o benim vurduğum.
Ha vurdun mu? Tamam.
Ha?
Tamam.
İkimiz de aynı anda birbirimizi öldürmüşüz. Daha var mı bilmiyorum ama.
Oğlum adamı biri loot almış.
Loot derken boss kesilmedi ki daha, nasıl loot? Ha şey, adamın loot'u.
Görmüyor musun? Çizgi var.
Yok lan. Aa evet. Haritada şey gözüküyor. Oğlum boss burada değil ki.
Boss burada değil. Hızlı uzayalım.
Bunlar tahliyeyi nereden yapar? Gizli av kulesinin oradan yapar mı?
Kanka boss. Bende boss şeyi bile gözükmüyor biliyor musun? Tapta adam da şeyde gözükmüyor. Sende niye gözüküyor?
Kanka bende gözüküyor. Orada bir çukur gözüküyor.
Daha almamışlar loot'u o zaman.
İki info var ya bende, belki ondan mı? Yürü yürü. Kanka bu tarafa doğru gideceğiz galiba. Aynen devam. İki kişi indi.
E, Taba basınca şey çıkmıyor mu?
Aha ileride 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 ses geldi, gördün mü? Sağında Cavit bak. Sıkma sıkma sıkma. Kestim onu.
Yeni kestiler yaratığı. Oğlum ebesinin amında gözüküyor hadi yaratık. Benimle gel.
Tam oraya yürü, oraya yürü, oraya yürü. Solumuzdan da arkalanabiliriz bu arada.
Kanka iki kişi öldürdük. İki onlar iki biz kaldık.
Acaba 6 kişi mi oyun?
Muhtemelen. Üstten gidelim. Yukarı giderler. Oraya şey atabiliriz. Ama alta da kaçabilirler.
Kanka alta kaçmaz o çakallar. Arkamda değil mi o gerizekalı? Hala koşuyor. Hırsına sıçtım.
Hiç içeri girmeyelim. Şöyle dışından gidelim.
Yürü devam devam devam. Hadi enerji olsun.
Loot'u almadan girebiliriz de loot'u alıp çıkmalarını beklemek daha mantıklı.
Kesinlikle. Ama götüm götüm yaklaşsak mı acaba?
Yine yaklaşırız. Güzel bir açı ayarlarız. Nereden gidiyorlar diye. Ama bizi görecek onlar yine bu arada.
Bizi görecekler kanka. Bence loot'u aldırmayalım. Ne dedin? Bu arada kanka bak.
%100 oldu, %100 olsun öyle dalalım o zaman
Tam 2'ye 2 değiliz ama bence.
diyorsun.
Diğer taraftan ateş de geldi sanki.
Zombiye de sıkmış olabilir. Olamaz mı?
Yani bakalım.
Kanka tam önümüzdeki trenin içi bile olabilir biliyor musun? Üstte değil, trenin üstüne bak. Ha bossmuş o ya. Aklım gitti amına koyayım.
Zombi var.
Kankam bence 73 oldu. Gel bu taraftan, gel bu taraftan. Ben zombiyi keserim. Soldan geç. Hiç zombiyle uğraşmayalım. Anasının gözü inek böyledi.
Nerede oğlum bunlar?
Sakin. Şu evin içindeler. Şu adam mı? Köşeden bakan yok. Çatı herhalde.
Bana da çok adam gibi geldi ama.
Öyle duruyor ki kanka bir ara sıkacaktım az kalsın.
100 olacak. Birden dalalım mı?
Kanka bekle, içeriden ses geliyor.
Aldılar. Ben kapının önüne yatıyorum o zaman. Kardeş ben kapının önüne yattım bak.
Tamam.
Açıp dalsak mı bak? Özellik kullanacaklar.
Düştü. Yakında kimse yok. Tahliye edebiliriz. İçeriden sen. Aha beni vurdu. Vurdu bir. Yedim bir. Fast and Fire koşuyorum.
Nereden sıktı? Ben aldım.
Tamam. Tahliye edeceğiz. Benim tarafta adamdır.
Sen alabildin mi? Ruh sikli kullanayım mı Ruh sikili?
Benim tarafta adam. Ne var? Sus, sus, sus. Ulan. Burada.
Hiçbir yerde. Göremiyorum ben. Gördüm evet.
Şurada gördüm.
Gördüm gördüm gördüm. Aynen tam baktığım taraf. Bekle kankam. Ben de diğer taraftan darlayayım o ibneyi. Ölme ha sakın bak. Bıraktım seni. Alihan aşağıda. Benim olduğum tarafta. Aynen o tarafta. Çıkamadım. Öldürdün mü?
Ne oldu kanka? Ne oldu kankam? Ne oldu yatağı yerlere?
Vurdun mu?
Vurdum tabii lan.
Adamın şeyi yok mu? Cesedi yağmalamak için F'ye basılı tut. Avcı yağmalanıyor diyor. Ne aldım bilmiyorum. İlk yardım çantası falan aldım bak.
Bak bak.
Hadi gidelim. Sağ hesabıyla gideceğiz.
Bir parçalama şov mu yaptık?
Çok iyi oynamadık mı?
Vallahi herkesi öldürdük ama
Bir kişi kaçtı ama bak.
<laughs> diyorsun. Kanka iki burada öldürdük, iki de geride öldürdük.
Vallahi bir kişi. Kanka hayır. Dört kişi ben öldürdüm. Bir kişi sen öldürdün.
Yok. Emin misin?
Aşağıda yazıyor.
Nerede yazıyor la? Aa harbi la. Oğlum o zaman kaç kişi? 5, 6, 7. Oğlum bir haritaya kaç kişi atıyor?
Kanka bir 8 atıyor dedim. Ben dedim ya sana bir grup daha var diye. Bir, az önce de bir tanesi tahliye ettim.
Hmm.
Ben malı alır uzarım dedi bir tanesi.
Sessiz mi gitsek? Belki şurada camp yeriz.
Şaka lan o Rus skill'inin şeyi. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Thanks. Ayıp olmuyor mu benim gibi masum bir adamı kandırmaya? Lan hayır! Vur şunu.
Ne oldu? Ne oldu?
Hızını siktiğim. Şunlar beni çok kötü dövüyor ya.
Aha kaç. Tadı kaçtı onun da.
Balon görüyorsan balon vur bari sağda solda. Saplama ke.
Ölüm başka bir güne kaldı kardeş. Ölüm başka bir güne kaldı.
Bak ilk defa oynamamıza rağmen bak iki win aldık kankam. Bence gayet iyi oynuyoruz. Öğrendikçe de içinden geçmeye başlarız gibi geliyor.
Yani kardeş biz böyleyiz ya.
De ben şeye biraz anlam veremedim. Ben adamı öldürdüm, o beni nasıl öldürdü? Veya o beni öldürse ben onu nasıl öldürdüm? Adam bildiğin yattı yere amına koyayım.
Gerçekte olan şeyler bunlar kardeş.
Oğlum oyun bu ama. <laughs>
<laughs> İstatistik görebiliyoruz mu oyun sonu?
Hı hı. Toplam ödül 416K. Öldürülen yaratık 2. Öldürülen avcılar 1. Sen 3 kişi öldürmüşsün. Bak kankam 3-3 takım geliyor.
Yeter ki. Ödül nişanı artı.
Ödül nişanı 2.
Öldürülen yaratık 5.
Oğlum ben yaratıklarla uğraşmıyorum ki.
Vurmuş muyum?
Aşağı,
Sana vurmuş muyum? Ağzını yüzünü kırmış mıyım?
aşağı yukarı aynı kanka.
Geri git lan.
Köpeğe bak ya.
Ah, kan senedi geldi 40 tane.
Bana da 20 geldi.
İdare eder.
Buradan bölümü sonlandırıyorum.